Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz smoothie aldık.
Bugün biz smoothie aldık.
Biliyorsunuz ki smoothie birkaç ay önce vardı. Yani çıkmıştı. Bu sefer de yılın son kapışması vardı. Biz de bunu aldık ve denedik. Deneyeceğiz sizinle birlikte daha doğrusu. Biz smoothie'yiz. Siz de yılın son kapışmasında tarafınızı seçin. Bence smoothie. Şimdi burada rengine bakacağız, tadına bakacağız. Bir sürü şey var. Hepsini deneyeceğiz sizinle. Ve burada ayrıyetten başka bir tarifi de var. Burada smoothie bowl şeyi de var. Tarifi de var. Onu da alıp bakabilirsiniz.
Evet, şimdi rengine bakıyoruz benimkinden.
Bakalım. Orada. Ay bir dakika, niye bu kadar katı lan?
Doldur Hazal, doldur doldur.
Gel. Biraz çalkalasak mı? Çünkü çok katı.
Bakın. Kırmızı.
Eylül sen doldursana biraz.
İlk bir çalkalayalım. Çünkü çok katı. Bakın. Böyle.
Tadına bak bakayım nasılmış.
Hazal baksın. Ben de bakayım mı be?
Arkadaşlar, biz bu kapışmaya katıldık.
Arkadaşlar biz bugün katıldık. Ve biz bize etiketlemeyi unutmasınlar.
Katılanlar da unutmasınlar.
Biz smoothie'yiz.
Siz.
Siz hangisini olursunuz bilmiyoruz. Milkshake mi smoothie mi?
Bence smoothie.
Hangisini olursanız da bize etiketleyin.
Bence smoothie olun.
Bence de smoothie.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, unutmayın.
Bay bay.
Bye.